Dünyanın sayılı süper güçlerinden biri olan Rusya, ekonomisini daha da iyi bir noktaya taşımak için milli ekonomi modeline sarıldı. 2005'ten bu yana modeli kalkınma programlarını alan Rusya, kapitalizm ve sosyalizmin çok ötesinde olan bu tezi bizzat sahibinden dinlemek için Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydarbaşı davet etti. Rus parlamentosunda sunum yapmak için kalabalık bir heyetle bu ülkeye giden BTP lideri Rus milletvekilleri tarafından karşılandı. Türkiye saatiyle 12'de başlayan sunum 1 saat 5 dakika sürdü. Rus bakanlar, milletvekilleri, ekonomistler ve basın mensupları Profesör Doktor Haydarbaşı ilgiyle takip etti. Sosyal devlet projeleriyle BTP lideri konuşmasına dünya genelinde 120'den fazla ülkenin kendisinin kaleme aldığı milli ekonomi modelini kullandığını söyleyerek başladı. İktisat literatüne sunduğumuz milli ekonomi modeli Rusya başta olmak üzere ABD, Çin, İngiltere, Almanya, Yunanistan, Venezuela, Brezilya, Vatikan, Japonya, Şili, İtalya, İspanya, Fransa, Portekiz, Güney Kore gibi 120 ülkede kısmen de olsa uygulanmaktadır. Denilebilir ki milli ekonomi modeli sessiz bir devrimle kapitalizmi tarihe gömüyor. Profesör Doktor Haydarbaş milli ekonomi modelinin kısa bir özetiyle konuşmasına devam etti. Globalizmin ekonomik ayağını oluşturan kapitalist sistemin ve serbest piyasa ekonomisinin siyasi boyutu olan demokrasinin ve sosyal boyutu olan insan haklarının dünyaya kan ve göz, gözyaşından başka bir şey getirmediği ortadadır. Ülkelerin çözüm olarak kabul ettiği milli ekonomi modeli sürekli büyümeyi temin etmesi, adil bir gelir dağılımını sağlaması, tam istihdamı temin etmesi yani işsizliği önlemesi insanlara tek kurtuluş formülüdür. 7 uluslararası kongre ile dünyaya duyurulan milli ekonomi modeli özellikle Rus profesörlerin ilgisini çekmişti. O profesörlerin konuşmalarını hatırlatan BTP lideri tezinin insanlık için tek çıkış yolu olduğunu belirtti. 7 uluslararası kongrede tartışılan tezimizi değerlendiren ilim adamları tezin dikkat çeken noktalarını ifade ederken kapitalizmin yıkıcı tahribatlarını anlattılar ülkelerindeki problemlere çözüm bulduklarını ifade ettikleri milli ekonomi modelinin en önemli özelliklerinden biri globalizmin karşısında devletlerin ayakta durabilmelerini temin edecek formülleri içermesidir. Rus dostum Profesör Doktor Viktor Min'in biz Ruslar her şeyi denedik. Maksizmi, sosyalizmi dahi bize yardımcı olamadı. Çünkü onların da prensipte kapitalizmden farkı yoktu demişti. Rus profesörlerin altını çizdiği mem çözümleri bugün hemen hemen her ülkenin aradığı çözümlerdir. Denilebilir ki mem halledilmeyen bütün problemleri halletmiştir. Bunun için de mem uluslararası ekonomi sistemlerinde kapitalizm ve sosyalizmin karşısında üçüncü büyük tez olarak literatürdeki yerini almıştır. Milli ekonomi modelinin yüzden fazla ülke tarafından kısmen kullanıldığını tekrarlayan Bağımsız Türkiye Partisi lideri modelin hangi yönlerinin uygulamada olduğunu da tek tek sıraladı. Tezin kendi içinde matematiksel bir denge oluşturduğunu görmeleri. Üretim ve tüketim arasındaki dengenin sağlanabilmesi tüketim yanlısı olması ve sürekli büyümeyi temin etmesi, kaynaklar sınırsız ve ihtiyaçlar sınırlı izahımız, kaynakların devlet millet ortaklığıyla işletilmesi, küresel güçlere karşı milli devletin ayakta durabilmesi, işsizlik konusunu halledebilen tek tez olması, devletlerin piyasalara müdahale etmesi, küresel aktörleri devreden çıkarması yani sömürüye karşı olması. ...insan merkezli olan tezin sosyal devleti hayata geçirebilmesi bütün bu çözümleri takdir ettiler. Profesör Doktor Baş, Amerikan başkanları Bush ve Obama'nın dahi milli ekonomi modelinden faydalandığını belirtti. Hatırlanacaktır. Bush ve Obama arasındaki başkanlık seçimlerinde Bush krizden çıkış için çok harcayanların cebine para koyulduğunda Obama bu projeler bu şahit değil. Milli ekonomi modelinden alıntıdır demişti. Ancak aynı Obama başa geçer geçmez senatoya sunduğu ekonomi paketinde milli ekonomi modelinden yaptığı alıntıları tüketim ve teşvik amaçlı vergi indirimi getirdi. Ama bu sefer milli ekonomi model alanı bu zikre, Obama'da zikretmemiştir. Avrupa Birliği'nin içine düştüğü Euro krizine de değinen BTP lideri kendisinin 2000 yılında bu krize işaret ettiğini, Nobel ödüllü Stiglitz ve ünlü spekülatör George Soros'un bu tespiti ancak 2012 yılında yapabildiklerine dikkat çekti. Nobel ödüllü Stiglitz AB ülkelerinde ortak para birimi orayı geçişle başlayan krize dikkat çekerek bu krizi ülkelerin ortak Merkez Bankası sebebiyle para basma yetkisini kaybetmelerine bağladı bu görüş Ben deniz AB ülkelerinin ortak para birimi üye geçtikleri gece 2000 senesinde Almanya'da basın yyla açıklamıştım Sistemin 2012 senesindeki tespiti 12 sonra, sene sonra benden kobya iledir. Ben de yer alan senyoraj devreye konması ve devletlerin bağımsız bir ekonomi için para basma haklarını ellerinde tutmak zorunda olmaları tezimizin bir gerekçesidir. Ve ünlü para babası Soros birlik ülkelerini krize girmeye başladığı zamana kadar ortak parayı desteklemiştir. Yani Soros ve Stiglitz, Euro'nun AB'nin sonunun olduğunu görememişlerdir. Euro'nun bir başlangıç değil de son olduğunu vurgulayan sadece ben oldum. Profesör Doktor Haydarbaş, milli ekonomi modelinin bir bütün olarak uygulanması gerektiğinin de altını çizdi. Seyyorajın devreye konması, paraya getirilen yeni tarif, faizsiz bir sistem olması ve devletlerin ekonomiye müdahalesini kabul eden yaklaşım ile milli ekonomi modeli tek çözümdür. Bizim tezimizin en önemli farkı her bir diğerine destek olan kurallarının tamamının aynı anda devreye konmasıdır milli ekonomi modeli kurallarıyla bir bütündür. Konuşmasının kalan kısmında milli ekonomi modelini madde madde anlatan BTP lideri finali şu cümlelerle yaptı. Yaşasın Türk halkı, sağ olsun Rus halkı, var olsun iki halk arasındaki kardeşlik.